Merhaba gençler, KR Akademi 678 YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Suzan Hocanız. Bugün KR Akademi tarafından hazırlanan 7. sınıf Türkçe poster notlarımızın ders videolarında 14. sayfamızdaki ek fiil konumuzu işleyeceğiz. Herkes posterini önüne alsın. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ek fiil. Ek fiili biz Türkçe'de imek fiili olarak söylüyoruz ve ek fiili Türkçe'de sadece iki yerde kullanıyoruz. Birinci kullanımı neymiş? Ek fiil isimlere gelerek onların cümlede yargı bildirmesini sağlar. Yargı bildirmesi ne demek? Yüklem olması demek. Yani isimler tıpkı fiiller gibi zaman, kişi eki alıp da cümlede kullanabildiğimiz sözcüklerimiz değildi. Ne yapıyoruz? Biz bunları cümlede yargı bildirebilir hale getirebilmek için imek ek fiilinden faydalanıyoruz. Bunların ancak yargı bildirebilir olması ek fiille mümkün. İkinci görevim neymiş? Ek fiil fiillerde iki zaman eki arasına gelerek birleşik zamanlı fiillerin oluşmasını sağlar. Yani şunu demek istiyoruz. Basit zamanlı, tek zaman eki almış bir fiile gelerek bizim bu fiilleri birleşik zamanlı olarak okuyabilmemizi, birleşik zamanlı olarak söyleyebilmemizi sağlar. Öncelikle birinci bölümden, yani isme gelen ek fiilden başlayarak konumuzu öğrenelim. Dedik ki isme gelen ek fiil isimlere gelerek onların yargı bildirebilir hale gelmesini sağlar. İsme gelen ek fiilinde 4 tane zaman çekimi var. Ne yapıyoruz? İsimleri de değil kelimesiyle olumsuzluyoruz. Fiilleri mame ile olumsuzluyorduk. İsimler mame ile olumsuzlanamadığı için, mame olumsuzluk eki fiile ait bir ek olduğu için isimleri olumsuzlarken biz değil ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Değil, değil sözcüğünü kullanıyoruz. Ek fiilin geniş zaman çekimi demiş. Mesela doktor sözcüğü üzerinden, doktor ismi üzerinden çekim yapalım. Doktor sözcüğü isim soylu bir sözcük değil mi? Evet, çünkü doktor mak diyemiyorum. Makla, mekle, mastar ekiyle okuyamıyorum. Birinci tekil şahısa göre ben nasıl okurum? Doktorum. İkinci tekil şahıs, yani sene göre doktorsun. Üçüncü tekil şahıs doktor. Hatta yazılmasa da bu şekilde verilse de diyoruz. Ama aslında düşen, bunu bu şekilde görsek de yüklem olabilmesi için, yargı bildirebilmesi için mutlaka bir ek fiil alması gerektiğini söylüyoruz. Geniş zamanında dırdır eki genellikle düşer. Yani ben öğretmenimdir demem de ben öğretmenim derim. O doktordur ifadesini de kullanırız ya da doktor şeklinde de kullanabiliriz. Görmesek de burada ek fiilin geniş zaman çekiminin olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Birinci çoğul şahısa göre doktor uz, ikinci çoğul şahısa göre doktorsunuz, üçüncü çoğul şahısa göre doktordur, Doktordurlar. Ya doktorlar ya da doktordurlar şeklinde ek fiilin geniş zaman çekimini yapıyoruz arkadaşlar. Geldim ek fiilin görülen geçmiş zamanı. Görülen geçmiş zamanı neyle yapıyordum ben? D, di, du, dü, t, ti, tu, tü ile yapıyordum. Ek fiilin görülen geçmiş zamanında idi ile yapıyorum. İster ayrı ayrı okurum, istersem bitişik olarak okurum. Mesela benim ismim ne olsun burada? Çekimleyeceğim isim. Mesela Tok olsun. Ben tok idim veya toktum. Ben, sen tok idin. O tok idi ya da toktu. Biz tok idik veya toktuk. Siz tok idiniz veya toktunuz. Onlar tok idiler ya da toktular şeklinde çekimini yapıyoruz. Ek fiilin görülen geçmiş zamanına göre bir ismi çekimlediğimizde ek fiille. Ek fiilin duyulan geçmiş zaman çekimi. Duyulan geçmiş zamanı ben fiilde ne yapıyordum? Mış, miş, muş, müşle çekimliyordum. Burada ek fiilin duyulan geçmiş zamanını kullanırken de imiş ek fiilini kullanıyoruz arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Güzel sözcüğünü çekimliyorum. Güzel sözcüğünü duyulan geçmiş zamanda kişilere göre çekimini yapıyorum. Güzel imişim ya da güzelmişim. Güzel imişsin. Sen güzelmişsin. O güzel imiş. Yine burada da ek yok ya da güzelmiş. Biz güzelmişiz. Siz güzelmişsiniz. Onlar güzelmişler diye de çekimini yapıyoruz. Ek fiilin şart kipi çekimine bakıyorum. Ne diyor? Bu zaman fiillerde ve ek fiilde aynı şekilde çekimlenir. Yani neyle çekimleniyordu? Fiilde neyle çekimliyorduk? SSA ile çekimliyorduk. Burada da SSA ile çekimliyoruz. Mesela uzun sam ben, uzun san sen, o uzun sa eki yok. Uzunsak, uzunsanız, uzunsalar diye de çoğul çekimini yapabiliyoruz ek fiilin şartında. Hemen bir soruyla anlattıklarımızı pekiştiriyoruz. Ne demiş? İsim soylu bir kelimenin cümlede yargı bildirebilmesi için ek fiil almaya ihtiyacı vardır. Ek fiil idi, imiş ise idir şeklinde görülür. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde ek fiil yoktur demiş. O zaman hemen bakalım. Güzel bir rüyaydı bizimkisi, uyanıkken bile görülebilen. Herkesin beğenisini kazanmış çalışkan bir çocuktu Asaf. Masanın üzerindeki tepsiyi çektiği gibi birden yere attı. Elinden gelenin en iyisinin bu kadar olduğuna emindi. Şimdi A'ya bakıyorum. Yargı bildiren sözcüğüm rüyaydı sözcüğü. Rüya isim mi? İsim. Rüya idi. Yani idi ek fiilini almış mı? Evet. O zaman ek fiil almış. Herkesin beğenisi kazanmış çalışkan bir çocuktu Asaf. Yargı bildiren çocuğum çocuk sözcüğü. Çocuk ididen mi bahsediyorum? Evet, çocuk ididen bahsediyorum. O zaman çocukmak diye de bir fiilim olmadığına göre bu da ek fiil alarak yargı bildirir hale gelmiş. Bunu da eledim. Masanın üzerindeki tepsiyi çektiği gibi birden yere attı. Atmak fiil mi? Evet, atmak diye bildiğime göre fiil. At idi demek istemiyorum burada. O zaman C beklesin. D'ye bakıyorum. Elinden gelenin en iyisinin bu kadar olduğuna emindi. Emin idi diyorum değil mi? Eminmek diye bir fiilim de yok. O zaman D'yi de elediğime göre doğru cevabın C olarak işaretlenmesi gerektiğini görüyorum. Geldim ek fiilin ikinci işlevine, yani fiile gelme işlemine. Ne diyorum? Basit zamanlı, yani tek zaman eki almış bir fiile gelerek onları birleşik zamanlı eylemler yapar. İkinci kip eki olarak görülen ek, ek fiil ekidir diyoruz. Mesela ne demek istiyorum? Gelmek fiili, fiil kökümü yazdım. Zaman ekini alıyor, geliyor. Ben ama sadece geliyor demiyorum. Bazen diyorum ki geliyormuş. Aslında orada geliyormuş dediğimde geliyor imiş diyorum. O zaman burada yazdığımda kaç tane zaman bildiren ifade ek görüyorum? Yor birincisi, imiş ikincisi. Doğru mu? O zaman diyorum ki bu artık basit zamanlı bir eylem değil. Basit zamanlı eylemin üzerine ben ek fiili getirmişim ve birleşik bir zaman oluşturmuşum. İşte ek fiilin ikinci işlevi, fiillere gelme işlevi de bu arkadaşlar. Geliyor imiş. Mesela başlamak fiilini ele alalım. Başlayacak idim. Şimdi bakıyorum. Başlamak fiilimin kökü. Acak ecek benim gelecek zaman eki. İdi üzerine gelmiş mi? Başlayacaktım ama başlamadım. O zaman idi burada ne yaptı? Basit zamanlı bir eyleme gelerek onun artık birleşik zamanlı bir fiil olarak kullanılmasını sağladı. Ek fiilin ikinci işlevi de budur arkadaşlar. Diyorum ki fiile gelen ek fiilin 3 zamanı vardır. Eğer ididen bahsediyorsam ben hikaye birleşik zamandan bahsediyorumdur. İmişten bahsediyorsam rivayet birleşik zamandan bahsediyorumdur. Rivayet kelime olarak başkasından duyulan anlamını taşır ki biz de imişi getirdiğimiz zaman fiillerde ne diyorduk? Mış, miş, muş, müş, duyulan geçmiş zaman. Yani bir başkasından duyulma anlamı var. Rivayette de aynı anlamı sağlamak için bunu kullanıyoruz. Bir de SSA'yı getirerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Şart birleşik zamanlar yapıyoruz. Hemen tek tek bir bakalım. Şimdi yazmak fiilini bizden istenen şekle göre çekimleyelim. Yazmak fiilini ne demiş? Görülen geçmiş zaman kipinin hikayesi olarak çekimle demiş. Görülen geçmiş zaman neydi? D, di, du, dü, t, ti, tu, tu, tü'dü değil mi? Yaz, d, hikaye. O zaman ne gelecek? İdi gelecek. Yazdı, idi. Yazdıydı. Yazdıydım dediğimde ben ne yapıyorum? Görülen geçmiş zamanın hikaye birleşiğini yapıyorum. Bunu okurken de hangi zaman eki önce gelmişse ona bakıyorsunuz. Önce onu yazıyorsunuz. Görülen geçmiş zamansa görülen geçmiş zaman. Şimdiki zamansa şimdiki zaman. Sonrasında arkasında ne gelmiş? İdi ise hikaye diyorsunuz. İmiş ise rivayet diyorsunuz. İse ise şart diyorsunuz arkadaşlar. Duyulan geçmiş zaman kipinin hikayesi olsun diyor.
Yazmış idi. Yazmıştı dediğimde ne yapıyorum? Birden fazla zaman ekim var. O zaman duyulan geçmiş zamanın hikaye birleşik zamanını söylemiş oluyorum. Şimdiki zamanın hikayesi olsun demiş. Yaz, iyor, idi. Yazıyordu dediğimde şimdiki zaman hikaye birleşik zamanından bahsediyorum. Gelecek zamanın hikayesi olsun diyor. Yaz, acak, idi. Yazacaktı. Geniş zamanın hikayesi olsun diyor. Yaz, ar, idi. Yazardı. Şart kipinin hikayesi olsun. Yaz, sa, idi. Yazsaydı. İstek kipinin hikayesi olsun. Yaz, a, idi. Yazaydı. Gerekliliğin hikayesi olsun. Yaz, malı, idi. Yazmalıydı. Ne yaptım arkadaşlar? Kiplere göre çekimini yaptım. Hikaye birleşik zaman çekimini yaptım. Emir kipinin olmadığı için çekimini de zaten yapmadım. Devam edelim rivayetle. Ne yapıyoruz? Birleşik kipli fiillerin rivayeti demiş. Yani bunu neyle birleştireceğim? İmişle birleştireceğim. Duyulan geçmiş zaman kipinin rivayeti. Yine yazmak fiiliyle gidelim. Yaz, duyulan geçmiş zaman neydi? Mış, imiş. Yazmışmış. İnanmama anlamı var burada. Şimdiki zaman kipinin rivayeti. Yaz, şimdiki zaman neydi? Yor, imiş. Yazıyormuş. Gelecek zaman kipinin rivayeti istemiş. Yaz, acak, imiş. Yazacakmış. Geniş zaman rivayetini, geniş zaman kipinin rivayetini istemiş. Yaz, ar, imiş. Yazarmış. Şartın rivayetini istemiş. Yaz, sa, imiş. Yazsaymış. İsteğin rivayeti yaz, a, imiş. Yazaymış. Gereklilik rivayet yaz, malı, imiş dediğimde de ne yaptım? Bu sefer rivayeti aynen hikayeyi çekimlediğim gibi önce fiilimi koydum. Ardından hangi zaman eki istenmişse, hangi zaman kipi istenmişse onu getirdim. Arkasından rivayetse rivayet, hikayese hikaye, şartsa şart, hangi zamanın birleşiğini istediyse ona ait ise imiş ve idiyi getirdim. Bir de şartta çekimleyelim. Birleşik kipli fiillerin şart çekimi. Görülen geçmiş zaman yine yazmak fiilinden gidiyorum. Farklı hallerini görebilirsiniz diye. Görülen geçmiş zaman neydi? D, di, du, dü, t, ti, tu, tü'dü. Yazdı ise, yazdıysa. Duyulan geçmiş zamanım neydi? Mış, miş, muş, müş. Yazmış ise, yazmışsa. Şimdiki zaman yaz, ıyor ise, yazıyorsa. Gelecek zaman yaz, acak ise, yazacaksa. Geniş zaman yaz, ar ise, yazarsa. Gereklilik yaz, malı ise, yazmalıysa şeklinde çekimini yapabiliyoruz arkadaşlar.
Anlattıklarımızı pekiştirelim sorumuzla. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır? Olumsuz soru kökümü çizdim. Basit zamanlı bir fiille zaman ekinden sonra gelen ek birleşik zamanlı fiil oluşturur. Örneğin Ahmet eve gelecek cümlesinde gel fiili gelecek zamanla çekimlenmiştir. Ahmet eve gelecekti cümlesinde ise gelecek zaman ekinden sonra gelen ek gelecek zaman hikayesiyle çekimlenmiş birleşik fiil oluşturmuştur. Şimdi buna göre verilen bu bilgiye göre seçeneklerimi okuyorum. A. Eğer onu tanıyorsam 1-2 güne bu işi tamamlar. Tanıyor isem. Şimdiki zamanın şart birleşik zamanı eledim. Çünkü birleşik zamanlı fiil kullanılmamış istiyor benden. Güzel günler görelim diye çalışıyor anne babamız. Bakıyorum görelim sözcüğü basit zamanlı fiil. Çalışıyor sözcüğü basit zamanlı fiil. O zaman gitti. Daha dikkatli baksaydın onu tanıyacaktın ama olmadı. Baksa idin ne bu? Şartın hikayesi. Tanıyacaktın gelecek zamanın hikayesi. Burada iki tane birleşik zamanlı fiil var. O zaman C'yi de eledim. Ben sizinle gelirdim, gelir idim. Geniş zamanın hikaye birleşik zamanı ama yapacak çok iş var. O zaman burada da bir birleşik zamanlı fiil kullanıldığı için D seçeneğini de eleyip sorumun doğru yanıtının B seçeneği olduğunu söylemem gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar ek fiilin cümleye kattığı bazı anlamlar var. Yani bu yapılar bir araya geldiklerinde bazı anlam ilgilerinin oluşmasını da sağlıyor. Ne diyor? Bazı birleşik çekimlerde ek fiil ve kip ekleri cümleye zaman anlamı dışında anlamlar da katar. Mesela şart anlamı, geniş zamanın şartı, gelecek zamanın şartı, görülen geçmiş zamanın şartı şeklinde ifade ettiğimiz zaman biz aslında şart sonuç cümleleri kuruyoruz. Mesela düşünürsen bana hak vereceksin diyorum. Burada iki farklı ifadem var değil mi? İki farklı durumum var. Bir bana hak vermek ifadem var. Bir de düşünme durumum var. İki yargım var. Düşünürsen benim şartım, bana hak vereceksin sonucum, doğru mu? Yani burada şart sonuç ya da koşul sonuç cümlesi kuruyorum. Düşünür isen dediğimde RS burada bana neyi getirmiş? Şart anlamını getirmiş. Burada şart ifadem ve sonuç ifadem bir araya gelirken neyi kullanmışım ben arkadaşlar? Şurada geniş zamanın geniş zamanın şart bileşik zamanını kullanmışım. Gereklilik anlamı bakalım. Meli idi, malı imiş. Ödevlerini zamanında teslim etmeliydin. Etmeli idin. Burada ne var? Gereklilik malı meli. Burada ne var? İdi var. Bu ikisi birleştiğinde bir gerekliliği ifade edecek şekilde cümlelerimiz anlam kazanıyor arkadaşlar. Küçümseme anlamı mış imiş. Mesela işlerini zamanında Bitirmişmiş. Yani bu cümleyi söyleyen kişi o kişinin zamanında o işi yetiştiremediğini ifade etmek istiyor. Onun bu durumuyla dalga geçmeye çalışıyor. Küçümseme cümlelerinde bunu kullanıyorduk değil mi? İşlerini zamanında bitirmişmiş dediğimde ben burada karşı tarafın bu durumuyla ilgili bir küçümsemeyi, bir alay etmeyi anlatmaya çalışıyorum. Terk edilmiş alışkanlık. Küçükken çok top oynardık diyorum mesela. Oynar, geniş zaman, idik. Geniş zamanın hikayesi var değil mi? Geniş zaman, hikaye. Peki ben bunu söylediğimde artık bu işi yapıyor muyum? Hayır, ben artık top oynama davranışını terk etmişim. Bu alışkanlığımı terk etmişim. O zaman ne yapıyorum? Buna da terk edilmiş alışkanlık anlamında kullanılmış cümleler diyorum. Bir sonraki anlamım ne? Kesinlik. Diyorum ki dersimiz burada bitmiştir. Ne yaptım? Miş idir. Dersimiz burada bitmiştir. Çıkabilirsiniz. Dediğimde dersimizin kesin olarak sona erdiğini, kesinlik ifadesini yine mış idir eklerini bir araya getirerek sağlıyorum arkadaşlar. Başkasından duyma, yor imiş, dedikodular genelde bununla söyleniyor. Haftaya yeni işe başlıyormuş. Ben görmedim, ben bilmiyorum, ben tanık olmadım ama bunu bir başkası bana söylemiş. Ben de bir başkasından duymuşum. Yor imiş o zaman bana başkasından duyma anlamını sağlayan yapım. Olasılık, şimdi bizim oralarda çiçekler açmıştır diyorum. Açmış idir. Ne yapıyorum? Bir olasılığı, bir durumu anlatmak için, bir ihtimali anlatmak için mış idir kalıbından faydalanıyorum. Gerçekleşmemiş niyet acak idi. Beni burada bekleyecek idi. Öyle bir niyet varmış, bekleyecekmiş ama karşılık bulmamış. Gelince beni arayacaktın, aramadın. Bir niyet varmış ama bu niyetin gerçekleşme durumu hayata geçmemişse biz diyoruz ki burada da acak idi ile gerçekleşmemiş niyet cümleleri kurarız dedik. Evet arkadaşlar, soruyla pekiştiriyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil cümleye yay ayraç içinde verilen anlamı katmamıştır? Sana inanmamız için bize daha çok kanıt getirmeliydin. Meli idin, gerekliydi ama getirmedin, gereklilik demiş. Eledim. Bizim bahçeye de uğrayacaksa onu görürüz. Uğrayacak ise gerçekleşmemiş niyet. Gerçekleşmemiş niyet var mı burada? Acaksa yok. O zaman beklesin. Eskiden Teyzenlere daha sık uğrardın, uğrar idin. Artık uğramıyorsun. Yani bu alışkanlık terk edilmiş mi? Terk edilmiş. O zaman terk edilmiş alışkanlık olarak verdiğine göre C seçeneğini de eleyebilirim. Belki de bizim düşündüğümüzden daha erken gelmiştir. Gelmiştir. Bu olasılık var. Gelmemiş olma olasılığı da var. O zaman bu da olasılıkla eşleşti mi? Eşleşti. O zaman D seçeneğini de eledim. Buna göre sorumun B seçeneği olarak işaretlenmesi gerektiğini de gördüm. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün poster notlarımızın 14. sayfasında yer alan ek fiil konumuzu işledik. Ek fiilin hem isimlere hem fiillere gelme durumundan bahsettik. Ek fiilin cümleye kattığı anlamlardan bahsettik. İsimlere geldiğinde yüklem olmasını sağladığımızda, fiillere geldiğinde ise onları basit zamandan birleşik zamana geçirdiğinden bahsettik. Çok şey öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.